Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir günlük falımıza da hoş geldiniz. Bakalım günlük falımızda neler çıkacak. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bana ulaşmak isteyen, özel danışmanlık için ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa açıklamalar kısmına Instagram hesabımın linkini bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, bakalım günümüz nasıl geçecek? Günde bizi neler bekliyor? Gün içerisinde neler yaşayabiliriz? Nasıl bir tahmin çıkacak bakalım kahve falımızdan. Oh, gün içerisinde biraz karamsarlığa düşebiliriz. İçimiz kararmış. Bir konuda üzülebiliriz. Bizi üzecek bir durum yaşanabilir gibi gözüküyor. Yani karamsarlık konusunda bayağı bir bol bol düşünceler içinde olacağız arkadaşlar. Bir yatanımız var, hastamız var. Hastamızın biraz sıkıntısı var. Biraz ağır hastalık geçiriyor olabilir. Onunla alakalı bir haber alabilirsiniz hemen ya da gün içerisinde bir hasta haberi alabilirsiniz. Birinin hastalandığı haberini. Ama sonuç olarak biraz sıkıntılı da geçirecek olsa ileriki günlerde iyileşecek bu hasta. Biraz hem başında hem ayak ucunda biraz sıkıntı var. Yani ağır atlatacak ama atlatacak. İnşallah sağlıkla hastanız olursa olmasın da sağlıkla, sıhhatle hastalığını atlatır. Kalbiniz sıkılmış, içiniz sıkılmış, böyle bir gün öncesinden belki kalpten duygusal anlamda bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz ama sonrasında gün içerisinde rahatlama ve birazcık huzur hissedeceksiniz. Kalpten rahatlama hissedeceksiniz. Şunu söyleyebilirim net bir şekilde. Biri sizi üzmüş arkadaşlar ya da üzecek. Yani genel bir fal olduğu için hepimiz için gün içerisinde bir konuya ya da birinin ağzından çıkacak lafa üzülebiliriz. Olmadık bir şey, yani duygusal anlamda hassas olunacağı bir gün olduğu için yani hiç normalde kırılmayacağınız bir lafa bile kırılabilirsiniz ya da bir harekete, bir bakışa, bir tavra kırılabilirsiniz. Yani gün falı izlediğiniz gün duygusal anlamda yoğun bir şey olacak, yani duygusal bir gün geçireceksiniz, yoğun olacaksınız. Duygusallığınız çok ağır basacak, öyle söyleyeyim.
Bir para mevzusu var. Bir türlü sonuçlanmamış, gün yüzüne çıkmamış bir para mevzusu var. Yani bu para mevzusu miras olabilir, alınması gereken bir para olabilir, bir yerde bir maaş olabilir alınması gereken, birikmiş bir paranız varsa onunla alakalı bir sorun var, onu halledemiyorsunuz. O da biraz canınızı sıkıyor. O da çünkü bayağı yüklü miktarda bir getiri olacağı için yapmak istediğiniz planlarınız var ve yapamıyorsunuz. Bunun için de beklemek zorunda kalıyorsunuz ve bu bekleme de sizi sıkıyor. Yapmak istiyorsunuz. Çünkü sanki hani böyle bir yere hazırlık yaparsınız da gelmeden önce yapayım bir an önce dersiniz. O şey gelmeden önce dediğiniz şey de hızlı bir şekilde gelmektedir. Acele edersiniz ama o yapmak istediğiniz şey için elinize para bir türlü geçmiyor ve bu sizin canınızı sıkıyor. Çünkü bekliyorsunuz. Bayağı bir bekleme, yani üstü epeyce bir örtülmüş, yani uzun bir süredir bekliyorsunuz bununla alakalı. Şahmeran çıkmış, resmen bir şahmeran gibi görüyorum ve elinde bir yaprak var. Yani burada bir konuda büyük bir şans elde edeceksiniz. Büyük bir kısmet elinize geçecek ve şöyle söyleyeyim, şahmeranın önünde de deve yüküyle bir kısmet var. Yani şurada deveyi görüyorum. Anlayan arkadaşlar, benzeten arkadaşlar varsa deveyi göreceklerdir. Sırtında yükü, önünde de o hani kervanın başında olan insan var ya, resmen bir kervan gibi. Önde deve, arkada şahmeran. Yani çok şanslı, kısmetli ve güzel bir döneme girişim başlangıcı olabilir yaşadığımız gün. Çok güzel çıkmış, çok kısmetli çıkmış. Ama tabii ki bu güzelliğin öncesinde yaşanan sıkıntılar, hep şey derler ya, evet güzel şeyler yaşayacaksın ama güzel şeyleri hak etmek için de sıkıntılar yaşamak lazım. Sıkıntıyı yaşayacaksın ki güzelliği hak edesin diye bir söz vardır. Yani önce sıkıntı, sonra güzellik. Ne kadar sıkıntı yaşarsanız o kadar güzel bir kısmet sizi bekleyecek arkadaşlar. Bir insan var burada. Çok temiz kalpli bir insan. Bir erkek gibi görüyorum bunu. Sanki bir dede, sanki bir baba gibi. Çok üzgün. Yani görmediğiniz, gitmediğiniz bir büyüğünüz varsa yol gözleyen bir büyük çıkıyor burada. Ya dede, ya baba, ya amca. Yani dayı da olabilir tabii ki bu. Bir büyüğünüz var, yolunuzu gözleyen, aramanızı isteyen, sizi özleyen bir büyüğünüz var. Böyle bir yakınınız varsa bence arayın. Çünkü çok üzgün ve aramanızı bekliyor. Ve sizin onun gönlünü yapmanız sizin yolunuzu açacak, öyle söyleyeyim. Sizin yolunuzu gözleyen, sizi özleyen, sizin için her daim iyi düşünen bir büyüğünüzün arayarak, yanına giderek gönlünü yaparsanız sizin için çok hayırlı bir gelişme olacak. Yani açılmayan bir kapı açılacak, öyle söyleyeyim.
Yani Allah'ın hoşuna gidecek diyeyim ama hemen içinde bulunduğumuz zaman itibariyle büyüklerinizin yanına giderseniz eğer el öpmeyin lütfen, yanaktan öpmeyin, sosyal mesafe ve temizliğe dikkat edin, uyaralım. Yani bu kişi sizi çok özlemiş, görmek istiyor, sesinizi duymak istiyor. Burada bir alışveriş, bir alışverişten ziyade toplu bir muradın gerçekleşmesi gibi bir durum var. İsteme olayı mı var, söz mü var, nişan mı var? Yani güzel kutlama ve hani söz çiçeği gelir ya, ya da nişan çikolatası gibi. Öyle bir şey geliyor size. Yani öyle bir şey ya götürüyorsunuz ya geliyor diyeyim. Çok güzel çıkmış burada. Yalnız bu konuyla alakalı biraz sıkıntınız var, endişeleriniz var. Hani belki hastalıktan ötürü hastalık bulaşır mı, öyle bir şey olur mu gibi bir endişeniz olabilir ama bir kutlama var. Tabii ki hayat devam ediyor. Her şekilde hayatı devam ettirmek zorundayız. Tedbirleri alarak, sosyal mesafeyi koruyarak, maske takarak, aynı zamanda temizliğimize ve dezenfektana dikkat ederek hareket edersek hiçbir şeyden mahrum kalmadan sağlıklı bir şekilde yaşayabiliriz. Yani endişe ediyorsanız eğer gittiğiniz ortamda ya da size öyle bir kalabalık gelecekse insanlarla tokalaşmamaya, birbirinizi öpmemeye dikkat edin. Çünkü risk büyük. Endişeniz var bu konuda zaten. Bu endişeyle tedbirli davranarak hareket ederseniz her şey çok güzel olacak. Çünkü çok güzel, hayırlı bir kutlama ve hayırlı bir topluluk var burada. Söz, nişan gibi, isteme gibi bir durum olabilir yani. Böyle güzel bir şey görüyorum. İnşallah her şey güzel olur. Bir evlilik olayı var. Hızlı gidecek bir olay bu. Hızlı gelişecek bir olay. Belki de bu sözden ve nişan itibariyle hemen böyle akabinde düğün olacak bir durum. Hiç beklemeden bir düğün gerçekleşebilirsiniz. Öyle karar alabilirsiniz yani gün içerisinde. Olumlu, sevindirici olayların kararları gelebilir. Evet, sıkıntınız var arkadaşlar. Yani hepimizin sıkıntısı var. Aa, burada şey görüyorum ben. Uzaklarda bir insan var. Sanki aramayı düşünüyor. Böyle görmediğiniz, görmek istediğiniz, düşündüğünüz bir insan varsa o da aynı şekilde sizi düşünüyor arkadaşlar. Ve aramak istiyor. Uzakta bu kişi ya ayrılmışsınız ya uzun zamandır görmediğiniz bir insan ama ben burada anladığım kadarıyla, daha doğrusu fala bakarak hissettiğim kadarıyla duygusal bir bağ var aranızda. Yani eski sevgiliniz olabilir, ayrılmak zorunda olduğunuz biri olabilir. Siz nasıl düşünüyorsanız o da sizi o şekilde düşünüyor çıkmış.
Evet, sıkıntınızı parçalamışsınız. Sıkıntı gidiyor ve bir evlilik olayı var. Evet, güzel bir evlilik var. Güzel, iyi bir evlilik var. Kısmet ve şöyle söyleyeyim. Bir balık var. Koca bir balık. Hani ton balığı vardır ya, onun kadar büyük bir balık var. Hane içine girmiş ama yani bazı sorunlar yaşanmış. Sanki böyle bir ufak bir aksilikle elinizden kayma ihtimali varmış gibi. Yani çok dikkat edin. Böyle bir kısmet para geçerse iyi elinizde tutun derim. Yani her kişinin lafına bakarak parayı nasıl kullanacağınızı sormayın. Kendiniz karar verin. Ama hemen yanında başka bir balık daha var. Yani şöyle iki tane balık var, iç içe girmiş. Yalnız gelen, içeri giren çıkanı engelliyor. Yani çıkmasını engelliyor. Elinizden gidecekken o gelen para elinizden gitmiyor diyeyim. Ama böyle bir nişan, söz, isteme olayı falan varsa çok güzel olacak. İyi bir evlilik, iyi bir birliktelik olacak. Çünkü yanında çok güzel de bir yaprak çıkmış. Dört yapraklı yonca gibi çok şanslı ve kısmetli gelişmeler olacak, öyle söyleyeyim. Bir çocuk görüyorum burada. Bir kız çocuğunuz varsa kız çocuğu gibi. Oğlan çocuğunuz da olabilir ama burada genelde bir kız çocuğu çıkmış. Olumlu bir gelişme var çocukla alakalı. Sanki okulla alakalı, kitapla alakalı bir şey var. Yani istediğiniz bir şey olacak okulla alakalı. Yine bir balık var. Hemen ayağınızın altında gelmek üzere bir iş meselesi varsa bu iş meseleniz hallediliyor ve çok seviniyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, elinizde T harfi tutuyorsunuz ve T harfini yukarı kaldırıyorsunuz. Yani T harfiyle alakalı biri, ismi içerisinde T harfi olan birinin size yardımı olacak ve bu yardımla bir iş imkanı olabilir. L harfi de çıkmış, V harfi de çıkmış. Bir yardım var size işle alakalı. Bu yardım sonrasında bir iş sahibi ya da düzenli bir gelir elde edebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Bir de N ya da Z harfi çıkmış, olumlu haberler var bunlarla alakalı. Yani işle alakalı hep ama bu da farklı bir insan sanki. N ya da Z gibi görüyorum ben bunu. Yani bu isim harflerin bulunduğu isimlerle alakalı kişilerle olumlu diyaloglar kurabilirsiniz. Kalp çıkmış, çok güzel. Burada siz de görebilirsiniz. Çok temiz bir kalp. Sıkıntının ortasında evet yüreğiniz çok sıkılmış. Ama çok temiz bir kalp ve bir haber. Kalple alakalı duygusal birlikteliği olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Bu falı dinleyen. Çok güzel bir kısmet çıkacak karşınıza. Yani bir fil var kalbin üstünde. Şanslı ve kısmetli olacağınız bir döneme giriyorsunuz duygusal anlamda. Ve Gerçekten duygularınızı paylaşabileceğiniz, düşüncelerinizi paylaşabileceğiniz bir insanla tanışabilirsiniz. Ve sizin istediğiniz gibi biri olma ihtimali çok yüksek. Kalabalık bir ortama giriyorsunuz. Kalabalıklar var ama temiz kalabalık bunlar. Böyle eğlence gibi, kutlama gibi bir şeyler bunlar. Temiz ama. Bir de bir konuda çok söyleniyorsunuz. Bir şeye çok söyleniyorsunuz. Laf etmişsiniz. Birinden bir şey duyacaksınız ve laf edeceksiniz. Öyle söyleyeyim. Gün içerisinde duyulan bir konuşmaya ya da duyulan bir habere laf çıkmış. A harfli bir insan var. Aile içinde olabilir. Araba meselesi mi var? Araba mı değiştirmek istiyorsunuz? Arabayla alakalı bir konuşma yapabilirsiniz. Arabayla bir plan ya da arabayla bir yere gitme planı da yapabilirsiniz. Araba değişikliği falan yapmıyorsanız ama kesin ve net bir şekilde şunu söyleyebilirim ki yalnız olan arkadaşlarım gerçekten hayatlarına biri girecek ve çok şanslı, kısmetli bir başlangıç olacak. Mutlu olacakları ve düşünce olarak da bir olacağı, yani ileriye dönük, ciddi anlamda ileriye dönük bir ilişkiye başlayabilirler. Bunu sakın göz ardı etmeyin. Böyle bir fırsat karşınıza çıkabilir. Bir de burada kaybettiğiniz bir yakınınız varsa bir hayalet gibi çıkmış. Yani burada siz de görebilirsiniz. Uçan Casper gibi daha doğrusu. Böyle bir hayalet gibi bir şey çıkmış. Yani bir yakınınız olabilir. Ölmüş bir yakınınız varsa sizden dua da istiyor olabilir. Dua edin. Ya da birine bir şey verin ya da sokakta bir hayvana yemek verebilirsiniz. Bir köşeye koyun, onlar gelir yerler zaten. Onun ruhuna deyin ve verin arkadaşlar. Ufak görüşmeler var. Böyle kısa kısa gün içerisinde telefon görüşmeleri yapabilirsiniz. Ama bu görüşmelerin hepsi sizi rahatlatacak, mutlu edecek. Daha çok kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak görüşmeler olacak bunlar. Güzel bir gün. Biraz sıkıntılı, duygusal anlamda biraz sıkıntılı bir güne başlarken gün içerisinde rahatlayacağınız ve çevrenizdeki insanlarla da konuşmanızla da kaynaklı olarak daha da kalbinizi rahatlatacağınız bir gün olacak arkadaşlar. Evet, falımız bu kadardı. Umarım gününüz güzel geçer. Falda çıktığı gibi her şey çok güzel olur ve sizi güzel şeyler bekler diyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.